Merhabalar hepinize, hoş geldiniz kanalıma. Bir süredir video çekmiyorum ama artık bunun hakkında konuşmayalım, gerek yok. iki bin yirmi ikinin ilk videosuna hoş geldiniz. Ocak ayındayız. Günlerden iki Ocak iki bin yirmi bir. Saatlerimiz de akşam saatleri. Emin değilim, on iki falan olabilir. Ee, odam bu saatlerde sessiz oluyor. Ben de bir kitap alışverişi çekmek için en uygun zamanın bu olduğuna karar verdim. Hoş geldiniz tekrardan. Çok fazla şey oluyor hayatımda şu son dönemde. Bir yandan da ben, e, geçen yılda gerçekten çok kötü bir kitap okuma sayısına <laughs> ulaştığım için, e, daha çok kitap okumak istiyorum. Buna daha çok zaman ayırmak istiyorum. Kitap almayı çok seviyorum. Bari bir işe yarasın <laughs> diye düşündüm. Son zamanlarda uzun süredir almadığım kadar çok kitap aldım. Hatta hediye kitaplarım da oldu falan. Bugün de kitap alınca dedim böyle bir toplayayım ve işte şu son iki ayda falan aldığım bütün kitapları size göstereyim. Bugünden başlayalım. Bu arada şöyle bir şeyden de bahsedeceğim. Gerçekten kitap fiyatları uçmuş durumda. Hani eskiden, eskiyle oranlayamıyorum bile. Bu yüzden kitap almak gerçekten bir lüks haline geldi ve ben de bu yüzden aslında İstanbul'da yaşamanın bir artısı olan sahafları tercih ediyorum. E, kıyafetler konusunda da kitaplar konusunda da ikinci eli gerçekten çok öneririm. Hani çünkü kitaplığımızda tabii ki bazı kitaplarla hepimiz çok fazla bağ kuruyor olabiliriz ama hani o kitapların başka evleri de olmalı bence. Sadece bizde kalmak zorunda değiller. Aynı şekilde ba-, başka söylemedim. Başkalarının kitapları da bize ulaşmalı. Bunu düşünüyorum. Yani ben sahafları çok seviyorum. Sahaf gezmeye de bayılıyorum. Başlayalım bugün aldığım kitaplardan. Aslında kitap almak aklımda yoktu ama sahafa girince kendimi çok tutamadım ve aldığım kitaplarını hatırlıyorsam eğer sahaftan aldıysam falan hani fiyatlarını aşağı yukarı hatırlıyor oluyorum. Ee, başlayalım. Öncelikle Livaneli'nin Huzursuzluk kitabı. Bunu sahaftan aldım. Ee, birazcık böyle kapı eski zaten oradan çok belli olmuyor galiba ama e, Livaneli'nin ben Kardeşimin Hikayesi kitabını okuyup gerçekten çok beğenmiştim. Hani ekstrem beğenmiştim. Sonundaki plot twist gerçekten mükemmeldi ve kitabın akıcılığı da beni çok etkilemişti. Çok doygun bir kitaptı. Gerçekten hani yazarının, e, gerçekten bir şeyleri bilerek yazdığını hissettiriyordu. Huzursuzluk kitabını da görünce orada on beş liraya aldım bu arada sahaftan. E, almak istedim. Geçen gün arkadaşımla da biraz bahsettik. O da Son Ada kitabını okuyup çok beğenmişti. E, Livaneli'den bir kitap daha kesinlikle okumak istedim. Bütün kitaplarını okumak istiyorum. O yüzden huzursuzlukla devam edeceğim. Zaten kısa bir kitap. Umarım kısa bir sürede de okurum. Şu an okuduğum kitap gerçekten ilerlemiyor doğru düzgün. Ama bugün böyle bir tık maratonumsu bir şey yapıp bu gece uyumadan önce bayağı bir okumayı planlıyorum.
Ee, sonrasında diğer aldığım kitabı da aslında çok rastgele gördüm ve çok seviyorum yani. Gerçekten rastgele kitap görüp almayı sahaftan. Nefesini Tut diye bir kitap. Yabancı yayınlarından çıkmış. Bu tarz kitapları belki biliyorsunuzdur. Ee, gerilim kitabı olarak gözüktü gözüme. Hani böyle işte bir sır var çözülmesi gereken falan. Ee, tatlı bir aşk hikayesi de var gibi gözüküyor. Yani Amy ve Alex arasında bir şeyler okuyacağız da gibi. Ve çok merak ediyorum. Arkasında kırk lira etiket fiyatı var bu arada. Tahminen şu an o civarda bir şey satılıyordur. Ben yine on beş liraya aldım bu kitabı da. Ee, görünce öyle alasım geldi ve yani çok akıcı olacağına çok emin olduğum da bir kitap. Ay, burasında evet ayrıcımız da var. Gayet keyifli olacağına inanıyorum. Böyle bir kitap aldım. Buradan sonrası karışık gidecek. Hatta sanırım ilk bunu almıştım. Tarihsel olarak emin değilim. Patrick Süskind'in üç buçuk öykü kitabı. Ben Patrick Süskind'in herkes gibi aslında korku kitabını biliyordum ama henüz onu okuma fırsatım olmadı. Merak da ediyorum ama biraz ağır olmasından korkuyorum. Çünkü klasik kitaplara gerçekten çok büyük bir mesafem oluştu. Hani okumakta zorlandığım için şu son dönemlerde, <laughs> hayatımın çok uzun bir son döneminde. Üç buçuk öyküyü de bu arada okuyorum. Yani bunu böyle öykü kitabı olduğu için ara ara okuyorum. Bence çok sorun değil. Ve keyifli ilerliyor. Şöyle yarısını falan okumuşum. Arada bir elime alıp okuyorum. Hatta ya şu an baktım da gerçekten şu kadar kalmış. Bir dakika hemen bulalım. <laughs> Bulamadım. Şu kadar var ya. Bence ben bunu okurum. Ama şu an başka bir kitap okumak istiyorum. Neyse. Bunu da kısa bir süre içerisinde bitirip tam bir yorumunu söylerim. Ama genel olarak keyifli bir öykü kitabı. Ee, çok böyle çok etkileyici bir kitap değil. Ama güzel bir kitap. Sonrasında yine bir sahaftan e, Kristin Hannah aldım. Kristin Hannah'dan ben şu ana kadar iki tane kitap okumuştum. Genelde böyle bayağı hacimli kitaplar oluyor ve çok beğenmiştim gerçekten. Hani farklı bir dünyası var. Kadının bir tarzı var. Sarah Joe'ya çok benziyor bence. Hani o kadının da ayrı bir tarzı var. Kristin Hannah'ın da çok ayrı bir tarzı var. Tamamen böyle sakinlik, hafiften dram, hafiften romantiklik. Genelde bir aile hikayesi okuyorsunuz falan. Çok e, merak ettim. Bir Tutam Gündüz, Bir Tutam Gece kitabını da görünce sahafta on liraya almak istedim. Çok temiz bir şekilde kullanılmış. E, Pegasus'un çok kaliteli bir kitabına benziyor. Okumak istedim o yüzden. E, çok güzel olacağına gerçekten eminim yani. O yüzden gönül rahatlığıyla aldım. Sonrasında çok farklı bir kısma geçtik. Burada üç tane arkadaşım bana hediye ettiği kitap var. Bunlardan da bahsetmek istiyorum hızlıca. Canlı Yayınları'nın böyle minik klasikleri var. Ee, bu Edgar Allan Poe'nun Margot Sokağı Cinayetleri kitabı. Kapaklarının müthiş olduğunu zaten göreceksiniz. Sonrasında Marcel Proust'un Kıskançlık kitabı.
Ve Longos'un Daphne ile Chloe'nin Aşkı kitabı. Üçünü de arkadaşım bana hediye etti buraya geldiği zaman. Ee, çok mutlu oldum. Benim de Kırklareli'ye ufak bir siyah, siyahat. Hmm, siyahatim olmaz umarım. Seyahatim olacak. O sırada beraber bu kitabı da okuyacağız hatta. Benim kitap arkadaşım ve her şekilde en yakın <laughs> arkadaşımla böyle bir şey belirledik. Ee, tekrar teşekkür ederim bunlar için de. Gerçekten çok keyifli okumalar olacağına eminim. Bir süredir hatta üçlerinden üçünü de aslında şu an seçemedim. Hepsini okumak istiyordum zaten. Bu seriden şu ana kadar bir tane kitap okudum. Lavinia. Ve çok güzeldi. Ee, bunların da öyle olacağına çok eminim. Sonrasında bu kitap var. Bu kitap biraz benim için hayal kırıklığı aslında. Çünkü bir serinin ilk kitabı olduğunu bilmeden aldım ben. Tek bir kitap olduğunu düşünmüştüm. İthaki Yayınlarından Ölümün Kimyası isminde bir kitap. on liraya bulmuştum bunu da. Ee, çok böyle aslında almayacaktım ama hani böyle içimden geçen şey o an böyle bir cinayet romanı okumaktı ve bunu almıştım. Hafif bir başladım ama hani hem bir seri olması birçok sebepten dolayı aslında beni çok sarmadı ve şu an hani bu kitabı okuyabileceğime inanmıyorum. Bir bağ hissetmiyorum bu kitapla. Tahminen bir arkadaşıma veririm ya da sahafa geri veririm falan ya da bir yere bağışlarım. Böyle bir kitap. Bu kitaba dair çok bir umudum falan yok yani. Ama okur muyum? Yani belli olmaz. Şu an bir süre daha kitaplığımda bekleyecek ama sonrasında tahminen bir yere gidecek. Bu kitap çok e, komik. <laughs> Neden komik? Komik değil. Ne denir? Hüzünlü denir. E, ne denir? Bir şey demek istiyorum böyle historical falan. Tarihi değil de bana anılarımı ve küçüklüğümü çağrıştırıyor. E, bunu görmüş olma ihtimali çok yüksek. Bilmiyorum. Pegasus Yayınlarından çıkmış. E, Eksik Parça isminde bir kitap. Mara Dyer serisinin ilk kitabı. Bunun bir seri kitabı olduğunu bilerek aldım. on beş yaşındaki, hatta on altı yaşında da olabilirim. on altı yaşındaki Ceyda. Hayır, daha küçüğüm ya. İki sene önce değil. on dörtte olabilirim. Neyse ya, söyleyemedim. Küçük halim bu kitabı okumayı çok istemişti. Gerçekten çok istemiştim. Ama bu kitap eskiden de çok pahalıydı. Şu an şurada bir yirmi dokuz liralık şu gerçek etiket fiyatı yirmi dokuz lira. Şu an çok daha pahalı. kırk beş küsur falan. Ben on liraya buldum yine ve merak ettim. Çünkü e, benim o kitap okumayı sevdiğim, gerçekten düzenli kitap okuduğum dönemde çok beğenilen bir kitaptı Eksik Parça. E, aynı şekilde seri genel olarak çok beğeniliyordu. Sanırım ikinci kitap Bıçak Sırtı'ydı ama emin değilim. Ve bu kitabı okumak istiyorum. Bu kitaba dair çok büyük umutlarım var. Beğeneceğimi hissediyorum. Hı, e, akıcı da olacağını düşünüyorum. O yüzden heyecanlı olduğum bir kitap. on liraya bunu da sahaftan aldım.
Bu kitabı çok hızlı geçelim. Bu kitabın çok bir olayı yok. Kardeşime almıştım okulda okuması için ama ben de e, herhangi bir dönemde hayatımın tamamen böyle kopuk kopuk bir şekilde okurum. Bize göre bir deneme kitabı Ahmet Haşim'in. Ve son olarak da bu kitap. Bu kitabı okudum. E, içlerinden okuduğum tek kitap sanırım. Josh ve Hazel'ın Sevgili Olmama Rehberi. Bu kitabı ilk gördüğümde bana gerçekten e, tamamen o e, eski Wattpad kitap okuma zamanları, eski o yabancı yayınları kitap okuma zamanlarımı hatırlattı. Ve gördüğüm andan beri istiyordum aslında. Ondan sonra da ufak bir ses geliyor. Bir dakika. Evet. Bu kitabı gördüğümde böyle çok heyecanlandım ve e, kolladım aslında çünkü arkasında fiyatı yazmıyor. Ama ben ilk gördüğümde otuz beş liraydı ve işte kargo ile çok daha pahalıya denk gelecekti. Sonra Amazon'da bunun yirmi bir liraya düştüğünü gördüm. Aynı zamanda kargo bedavaydı ve akrilik boyalarımla birlikte bunu da sipariş ettim ve bitirdim. Çok hızlı okudum. Gerçekten ay, bu kitaptan beklediğim tek şey oydu diyebilirim ve birazcık gülmekti ve bana istediğim her şeyi verdi yani. Kahkaha da attım. Sesli bir şekilde güldüğüm iki üç yer oldu ya. Gerçekten bu çok hoş bir şey. Bir kitabın yapabilmesi zor da bir şey. Ee, ve karakterler güzeldi. Sonu güzeldi. Her şey istediğim gibiydi. Ee, keyifli bir kitaptı. Öneririm de eğer bu tarz şeyleri seviyorsanız. Artı on sekiz içerikler var. İçerisine dikkatli olun. Ben artık sorun yaşamıyorum on sekiz yaşında olduğum için ama siz dikkatli olun eğer on sekiz yaşından küçükseniz. Ve çok keyifliydi. Bu da alışverişimin son parçasıydı. Kim bilir kaç kitap var burada, saymak istemiyorum. Çok fazla kitap aldım okumamama <laughs> rağmen. Ama kitap almayı çok seviyorum. TÜYAP olmuyor iki senedir ve bu beni çok kıran bir şey. Çünkü TÜYAP eskiden benim yeni yıl e, kutlamalarımı sağlayan şeydi. Yani benim için yılbaşı değil de TÜYAP vardı ve şu an yok, İstanbul'da olmadı. E, korona böyle giderse olmayacaktı büyük bir ihtimalle bu sene içerisinde de. E, böyle. Böyle bir kitap alışverişi yaptım. Şurada biraz görüyorsunuz. E, umarım keyif almışsınızdır izlerken. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.